Tam şurada Bandipur yazısı var. Bu yoldan yukarı doğru arabaların geçmediği, sadece motorların geçtiği bir yoldan tırmanmaya başlıyoruz. altı yüz metre tepeye çıkacağız. Şuradaki Himalaya dağlarının hepsini göreceğiz abi. Çin'in sınırı. Yeah.
Very
Namaste. Çok lokal bir yerden geçiyoruz şu Bandipur'a yürümek için. İnekler, kuzular, insanlar. Burada korona ne gezer gözünü seveyim. Abi maskeyle yürülmüyor. Ağzım gözüm şişti yani. Ter ter boncuk boncuk bir şey akıyor böyle sakalım için. Biraz havalansın. Milletle böyle içli dışlı olunca takıyorum. Şu an tek başıma takmıyorum. Bu arada çıkacağımız yer, bu yolu takip edip şu tepeye çıkıyoruz abi. Himalayalar da oraya bakıyor. O tepeden acayip manzaralar göreceğiz yani. İki gece orada kalmayı düşünüyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Ve hosteller, oteller veya homestayler falan açık mı bilmiyoruz. İnternetten Booking'e baktım, hani rezervasyon kabul ediyorlardı. Yapmadım ama dedim gidince daha ucuza hallederiz, bakarız. Gidip bakacağız. Umarım açıktır. Yani turizm açık şu an Nepal'de. Onun da açık olması lazım.
Annapurna çok büyük.
Arkamda nasıl dağ manzarası varmış baksana. Şimdi gördüm dönünce arkamı. Küçük bir dereye indik. Şimdi bundan sonrası altı yüz yirmi metre yukarı tırmanış. Şuradan. I be careful. Can you?
I can. Of course I can.
Wow, butterfly. Small small, there is three. Oh, they fuck.
아기.
Really fuck.
아기.
Wow. Geçtik. Bundan sonra tırmanış. Hadi bakalım. Şey.
Ülkede bu plant var ama ama iki beş.
Çiçek.
Agi, is it true?
I didn't understand. Shame plant abi.
Same plant.
Baksana adamı yaptığı eve. Dağ manzaralı ev. Bayağı yaşıyorlar, eşyalar falan var. Efsane lan, çatıya çık. Bütün Annapurna'yı görürsün. Annapurna diyorum, bütün dağlar. Bütün Himalayalar gözüküyor şu an ya. Biraz bulut var. A little cloud, you know. I think tomorrow morning it can be perfect if we arrive up.
Yeah. Yeah, very nice. Yeah, wow, amazing view.
Abi problem şu. Bu yol çok uzun süre kimse gelmediği için otlanmış, bitlenmiş. Ürküttü biraz ama yapacak bir şey yok. Bir saat, bir buçuk saat çıkacağız yani bu şekilde. Bir şey diyeyim mi? Ay, aylardır böyle bir şey yapmıyorum ya. beş dakika tırmandım şu merdivenleri. Ölüyorum şu an. Dağdayken kondisyon iyiydi ya. Bura biraz dik aslında, çok zor. Otlar da bitmiş. Korkuyoruz yılan mılan çıkacak diye. Yani ben korkuyorum. Abi daha daha yüz metre çıktık, manzaraya bak.
Amazing ya.
Efsane bir şey.
Bu neymiş ya? yedi aydır yatınca ya
Bebek olme. Benim bebek or or.
yedi aydır sadece sokak aralarında yürüyoruz. İlk defa böyle yükseğe tırmandık. Şu an bittim yani. Çok hızlı tırmandık. Bir anda çıktık. Beynim yani attı böyle, tepem attı. Manzara efsane ama ayağa kalkıp gösteremiyorum ya. En tepede efsane olacak. Çok güzel bir yer bizi bekliyor. Videonun sonunda göstereceğim. Efsane bir yere gidiyoruz. Ölmezsem çıkarsak. Donuma kadar terlemişim, bak gösteriyorum size. Donumu değil üstüm başıma bak, görebiliyorsanız. Şuralar su, sırılsıklam. Efsane değil mi? Hadi gidelim geri. Devam. There is road. <laughs> Ağaca bakar mısın ya? Ağaç. Bu nasıl bir yer ya? Şuraya bakar mısın? Düşsek yani tırnağımızı bulamazlar. Yani böyle parçaları birleştiremezler o derece. Şu yol zaten bitirdi beni ya. Hiç yani yeşillikten ayağımızı çıkaramıyoruz. Şuraya bak. En iyi yer şurası. Bundan sonra yine ot. Beni ürkütüyor ya. Baksana örümceklere falan nasıl ağ yapmış. Yılan mılan atlar hoplar. Bir şey fırlar, tırsıyorum yani hakikaten. Geçen zaten sülüklü böcek, sülük mü bir şey yapışmıştı ayağıma. Kanımı emiyordu. Yine denk gel. Şuraya bak. Orman içi ya, yemin ediyorum. Ha, buralar oturma yerleri hep tırmanırken örümceklere bak. Bu örümcek en az yedi aydır burada yani. Şuraya baksana. Anasını babasını danasını her şeyini getirmiş.
You want a little bit?
Devam. Okey. İyi iyi.
Aa, benim bebek şiret ya. <laughs>
Abi tişörtümü değiştirdim. İğrenç bir şey yapacağım şimdi. I look at this. <laughs>
Çok iğrenç.
Oha, şelale, şelale attım.
<laughs> Ay çok iğrenç.
<laughs> Böyle ter gördünüz mü? Agi.
Ve
Don't say. Oha. Oha, kendimden utandım. Kapatıyorum. Bitti YouTube hayat. Pantolonun paçalarını taktım. Kaktüs gibi bir şeyler var. Şöyle buraların arasından geçerken çat diye bir battı. İçinde kaldı bildiğin şey ya. Dokununca acayip acıyor. Biraz üfeliyorum, bir şey yok ama böyle yürüyünce, hafif temas edince acıyor. Heyon da giyecek pantolonunu. Öyle devam edeceğiz. elli dakika daha yolumuz var. Ya bu nedir ya? Orman oldu buraya. Is it finish? No. Aa, yol çökmüş ya, bakar mısın? Gittiğimiz yol. Küt diye gitmiş. Yalan işte böyle bir şey. Ya bu yol bence bir sorun var bu yolda ya. Girdik ama hiç girilecek gibi değil.
Devam. I think no, what do you think? Okay. We don't have option I think. Abi bildiğin ormana girdik ya şu an. Yola bakar mısın? Geçtiğimiz yere bak. Aşağısı uçurum şu an. Uçurum uçuncası. Baby. Be careful too much to left side. It's just cliff. Burada bildiğin lokal hayat var ya.
We have to be alright.
Abi yemin ediyorum buraya bir yıldır turist geldiyse beni yatırın. Burada <laughs> köy muhtarıyla beraber. Şurada bir abla duş almış. Baksana evin şeyine, lokalliğine ya. Oh. Süper. Eve bakar mısın nasıl yapmışlar? Kerpiç kerpiç üstüne yani. Böyle köylerde bilindik ağaçlar var böyle büyük. Namaste. Teyzem güzel karşıladı. Ben biraz ürküyordum şimdi. Korona morona buradakiler biraz tırsar diye turist görünce güldü vallahi. Eve bak. Oh. Çanak anten var ya. İçeride bebek var. Amazing. Biraz buraya çöktük manzara için. Şu kolumun haline baksana, o sporlar, çiçekler attırmış kolumu.
Benim kurda.
Senin kolun da adamı. <laughs> Ağzımız gözümüze çiçek şey oldu ya. Spor. Bir yerlere atarız, oradan çiçek çıkar. Burada biraz dinleniyoruz. Bitti neredeyse. Son yarım saat kaldı ama bundan sonrası köy yolu. Rahat gibi yani. İşte insan var böyle, ot mot yoktur hayvan gibi. Böyle taş yol güzel. Namaste. Namaste.
Namaste.
Köye bakar mısın? Namaste. <laughs> Namaste. Bu duyduğunuz ses böcek sesi abi. Nasıl? Geldi uyu bu sesler. <laughs> Oh. Araba yoluna geldik. Bundan sonra yukarı doğru devam araba yolu. Bandipur up. This way. Thank you Donlama.
Bir tane elmamız var, onu paylaşacağız şimdi.
Elma, Mustang, elma. Ah, şimdi biz su yok. Sushi sadece elma. Gece. Just bite. One bite, one. I just bite.
Okay.
<laughs> Ah.
You drop it, did you see?
No, before I drop it was already.
Mm. Bite one and give me.
Okay. Mmm. Mmm.
Su yok, su. Su bitti. Mm.
I think nice.
Mm. I think now best apple in the world. <laughs> Today this is best apple in the world.
Mm.
Mm. I eat. Namaste.
맛있다.
I finish.
Yok yok.
Mm. Devam. İlk böyle bakkal market belirtisini burada gördüm. A M P M çay şarap yazmışlar. Herhalde su buluruz orada, suyumuz bitti. Elmanın suyuyla duruyor. Namaste. Do you have water? How much per one? One liter.
Yeah,
One liter water.
thirty rupee.
Two one.
One, I think it's already
Okay, let's buy one.
What
One one. We don't wanna carry. It's heavy.
Korea.
<laughs> Turkey.
Today from Pokhara.
Huh? Ha, Pokhara. Thank you. Thank you.
You're looking for a room?
Ah, uh, not now. How much per night?
If you wanna, you can check a room.
How much per night?
fifteen hundred with bathroom, hot shower, Wi-Fi.
Fifteen. Ten dollars. More than.
You wanna check?
Let's check around after, then we can come.
Uh, okay, sure.
Thank you.
You're welcome.
They are not open.
Who?
People, I worried about it. Nobody opened it.
It's not so different. Even water thirty rupee in the down is twenty-five rupee. Ha, buralar böyle işte. Bayağı gelişmiş aslında. Baksana otellere, araca bak. Gayet iyi. Oda fiyatına kaç dedi? on bir on iki dolar dedi. Fena değil aslında. Odalar güzel falan dedi. İnternet, hot shower. Bayağı gelişmiş. Biz trekking yolundan geldik. Şuralar ana yol yani. Araba geliyor gidiyor. Güzel bir yer burası. Tapınak falan yapıyorlar herhalde.
Namaste. Burası top sahası. Şu ileride manzara noktası var. Oraya gideceğiz. Abi maskemi takmıştım milletin içine girince. Şu an çıkarıyorum çünkü millet yok. Of. Bir şey diyeyim mi? Efsane bir şey göstereceğim size. Konuşurken ağzımı kapattım. Manzara noktası. Yemin ediyorum bak dağa gittik böyle manzarayı görmedim. <laughs> Biraz bulutlar kapatmış ama bulutlar açık olsa burası efsane olurdu. Bak şimdi. Ay, amazing.
Yeah. How to say nice view?
Güzel manzara. Manzara view güzel, just güzel, nice.
Manzara güzel.
I think here best. What do you think?
I think so.
Oh, abi manzaraya bakar mısın? Oh abi, so high. <laughs>
Harika, harika bir manzara. Burada Manaslu, burada Annapurna.
Manzara var ya, efsane. Sonunda geldik be. <laughs>
Sonunda.
Sonunda is finally. Geldik, we arrived.
Mm.
Şu tarafın da manzarası var. Bulutlar kapatmış ama. So nice.
Mm.
Tomorrow morning it can be amazing.
Again, let's sleep early.
Wake up early.
Mm.
Agi, all mountain I didn't know. <laughs> Even there is also, no? I think even there is Everest around.
The weather good. We can see Manaslu in Annapurna in Pokhara.
Burası bildiğin köy. Bizim kalacağımız yer şurada evler var. Onlardan birinde kalacağız. Manzarası da açık, önü güzel. Şu tam tepesi gün batımı noktası diye bir nokta. Sunset Point demişler. yüz metre yükseklikte oraya da çıkacağız. Akşamına güneş batımından sonra tekrar odamıza geçeceğiz.
Hair color. Henna.
Haşime henna.
Mm.
Aa. Henna dediğimiz şey kına. Çocuk saçına kına yakıyor şu an. Sürüyor öyle, arada renkler atıyor.
No, no.
No? Thank you.
No wake up problem. No tourist.
Yemek yok. Burada kadınlar yapıyor ağır işleri. Yukarıda da yeni bir otel yapıyor. Ah, cave, temple and this, those three things I think famous in here.
Eight The temple closed.
Okay.
All religion activities exhibited.
Really?
Mm.
Cave is open I think.
Yeah, I think so.
Let's see. Burada üç tane yapılacak şey var. İkisi tapınak, bir tanesi mağara. Mağaraya gitmeyi düşünüyoruz. Umarım açıktır. TikTok videosu çekiyor kızlar.
<laughs> Yeah. Namaste.
TikTok videosu çekiyor kızlar. <laughs> TikTok burada çok yaygın.
Wow.
Ablalar böyle hayat yaşıyor işte. Köy evleri ya. Efso.
What is it? Garbage. Böyle bir yer işte bu köy. Şimdi otel odası bulacağız. Hostel diyeyim. Homestay diye geçiyor. Orada fiyatı miyatı konuşacağız. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Hadi. Buraya efsane turistik yapmışlar. Wow, baby, look at here. This European street. <laughs> Yeah. Really, they make it so nice.
Wow, like a Spanish or traditional village.
Hmm. Baksana şuralara. Çok eski binalar ama böyle düzlemişler. Avrupa Caddesi gibi yapmışlar burayı. Yani Avrupa dediğim, şimdi İstiklal Caddesi desem kimse anlamayacak. Bak orası da bir tapınak. Böyle bir yer işte burası. Tamam. Do you know this game?
Yeah, Korea.
Korea also ya. Misket oynuyorlar ya.
र म तिनवटा दिन्छु त्यो एउटा होइन चारवटा दिन्छु दसवटा दे जा तपाईँ त एउटा नि दिन्न एउटा नि दिन्न।
Bak abi misket oynuyorlar.
म त हान्ने हो भाइ।
Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Atacak şimdi. Oha, nasıl atıyorlar?
Wow, wow.
<laughs> Çocuk gülle atar gibi attı.
Wow,
How they play?
I don't know. Wow, they did very well.
Yeah.
Wow, they keep like this.
Yeah. They make it so nice. Let's go. Yeah, nice. Namaste. <laughs> Ama burada da çubuklu polisler var. <laughs> Abi burası üniversite kampüsü bak. Kapalı ama. Nasıl? Mail adresi de var. Bandipur bilmem ne iki bin yetmiş. iki bin yetmiş bunlar da yıl. Bu arada şu an iki bin yetmiş yedi yılındalar. Yani şu mail adresini yedi sene önce açmış. Bira kutularını bile burada kadınlar taşıyor. Yazık ya. Oradan oraya götürüyorlar. Ağır işlerin hepsini kadınlar yapıyor burada. Anlamadım gitti. Kalacağımız yer şurada bir yerde. Burada bir yerde bir tane otobüs durağı olması lazım. Herhalde şuradan gideceğiz. Namaste. Do you know where is Samira hostel? Samira. Hmm. The next one.
Down, down. 아, 건너와,
This pink one.
No, no, 충, 충, 충.
Okay, okay, thank you.
Thank you.
Abi Samira burada kalmayı düşünüyoruz açıksa. Manzara da böyle. Ha?
Mountain.
So here, right?
Yeah.
Okay, let's talk.
Okay. Namaste.
Go ahead. Guest room. <laughs> I think not this way. Let's turn around. Or go up.
If you if you if you want to stay, I can give you affordable price for you.
Okay, we want to stay, give me <laughs> price.
Sorry?
We want to stay, give me price.
Yeah. Uh, like uh, two thousand.
Thousand?
Yeah.
Just thousand?
You can you can see the room first, and then <laughs> we can unless you see the room.
Do you want? Okay. Hot water and shower. Uh, what?
Wi-Fi most important.
Mm, yeah. If they don't have Wi-Fi, give up.
Yeah.
Let's ask they have one.
Oh, do you have Wi-Fi?
Yes.
Namaste.
In room also Wi-Fi.
Sorry?
In room also Wi-Fi possible.
Yeah, room, Wi-Fi, hot shower.
Have a hot hot shower also.
Yeah, so yeah, you can use the sanitizer first, and then <laughs> we can go
Okay.
Wow.
upstairs for the room.
Previous. Wait, wait.
Yeah, you can you can use the sanitizer. Yeah.
Ah.
<laughs> Just
You say thousand, right?
uh yeah, thousand, fifteen hundred rooms. So you can see the first and whichever you want, and we can stay.
Okay.
The room is upstairs.
Up?
Ah yes, up is better for you.
Okay.
Good view from up.
Yeah. So this is twin.
So uh,
Do you have double?
uh yeah, all, all the room has double, double, double room bed.
Ah, here also double. Okay.
So this one is for one thousand five hundred, fifteen hundred. This one is thousand. The bed.
Because of view,
Yeah, because of the front size and the bigger room.
uh, let's make it thousand.
For this one, actually the price is two thousand on our booking, <laughs> booking dot com, and but this is the pandemic in current times.
Hmm. But those those guys also view room is just thousand.
Which
The Samira.
Ah,
Samira?
That's why I ask.
Oh,
We already talked.
we will stay at least two days.
Yeah, two days we will stay.
today?
Let's make it thousand. We can stay two days.
<laughs> Yeah, but um, yeah, that's fine.
Possible?
<laughs> Okay, so this is <laughs> this is a Corona time, so we haven't had a, a guest for a long time.
Okay. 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 Thank you. For a long time, no guest.
Just it's been just a couple of days we are allowing guests to stay in our hotel.
Hmm. We also started travel just today.
Today from Pokhara.
<laughs> From Pokhara, we come from Pokhara.
So you were you were in Nepal, right?
Ah.
For a long time.
Yes, seven months we were in Nepal. We just locked down in Pokhara for six months around.
Yeah, six months.
We visit Annapurna and come back to Pokhara and just lock down.
Uh,
And just now we start to travel.
start travel.
Just
Okay.
Can you?
today.
Can I check the Wi-Fi first?
Yes, sure.
Two thousand plus okay?
Uh, yeah, that's fine if you are
Thank you.
<laughs> Thank you.
staying two nights. <laughs>
Too nice.
Okay, thank you.
Maybe three two, we will see.
Yeah, we have short hiking also.
Mm-hmm.
You can go like yeah to the cave, and we have a traditional village also.
Mm, tomorrow we have plan to go.
You can go there.
Hmm. Let's see. Two or three days. First make it two.
Sure, sure.
Mm-hmm.
Yeah, you can take this, and then if possible, you can here <laughs> just put it here, and then just down come to write uh, your entry file, and we need a passport number.
Okay. Mm, okay.
We need a passport.
Mm-hmm. Okay.
Mm, I will be down.
Thank you.
Okay, thank you. Can I know the Wi-Fi password? Could you write?
Ha, oda burası. Gayet iyi. Odada bir sıkıntı yok. Manzara da burası. bin beş yüz dedi. Hadi bine anlaşalım dedim. Tamam dedi. Manzara güzel. İki gece buradayız gibi. Artık açayım, daha odamıza girdik. Gün böyle. Şimdi duşa gireceğim. Abi nasıl anlaştık? Günlük bin dedik. bin rupi kaç para veriyor musun? sekiz dolar falan yapıyor. dört dolar kişi başı diye düşün. Bence çok iyi fiyat. Oda fiyatı kaç? dört kere dört. dört kere sekiz pardon. Beynim gitti. otuz iki. otuz lira de. Biraz rupiden kırpıyorsun. otuz lira günlük bu oda. iki gün kalıyoruz. altmış lira mis. Kahvaltı falan hiçbir şey yok. İnternet var, sıcak su var, bir sıkıntı yok. Şey konusunda da hani turistik aktiviteler, hani gezerken otelde kalınca bir sorun ediyorlar mı, işte sigorta bakıyorlar mı falan, hiçbir sıkıntı yok. Bakmıyorlar. Parayı uzatıyorsun, pasaport numaranı, nereden geldin, nereye gidiyorsun falan onları not ediyor. Prosedür ama numara falan yaz diyor, salla gitsin. Gerisi tamam dedi. Parayı verdik, geçtik odaya. Nereden geldiniz, ne yaptınız falan onu konuştuk zaten. Dedim Pokhara'dan geldik, Lumbini'ye gitme planımız var. Bakacağız, burada bir kalalım önce. Tamam dedi. İşiniz bitince duşunuzu muşunuzu alın gelin, size burada şeyi de anlatırım dedi. Nereye gidebilirsiniz, nereye gezebilirsiniz falan. İyi dedim. Günümüz böyle. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güzel bir yer. Bu manzaraya karşı günlük otuz lira iki kişi kalmak gerçekten mükemmel. Şurada masa da varmış. Akşam orada bir çay kahve bir şey yaparız. Efsane ya. Mükemmel. Hakikaten mükemmel bir yer. Bay bay şimdilik. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.